Daha yeni bir katili affettiniz ya. Sağlık madem sizin için bu kadar önemli. Bir süre önce de onun babasını affetmiştiniz bu yaşlılıktan dolayı. Cezaevinde geçen baktım insan haklarının raporlarına falan. üç yüzden fazla aynı durumda hasta var. Onları niye affetmiyorsunuz? İşte bu böyle olunca kendi ideolojik yakınına af ama kendi siyasi rakibine bu tür haksızlıklar yapıldığında bu çifte standartları gördüğümüzde bunu eleştirmekten başka şansımız kalıyor mu? Kalmıyor işte. Normal şartlar altında Mahir Polat'ın zaten bu iddialarla en fazla tutuksuz yargılanması gerekir. Buna rağmen hapse atıyorsunuz ve bir katili, bak Etimesgut'taki Hizbullah evinde üç tane ceset vardı. Onların o, o affedilen adamların evinde üç tane ceset vardı ve suçlamayı da kabul etmişlerdi. Biz öldürdük diye. İtiraf etmişlerdi ve pişman da değiliz demişlerdi. Şeriat için yaptık demişlerdi. Şimdi onlara baba oğul affediyorsunuz. Mahir Polat kalbinde altı tane stentle uyduruk bir şeyle, iddiayla cezaevinde tutuluyor. Bu hak mıdır yani? Bu hukuk mudur? Bu adalet midir? Bunu eleştirmeyeceğiz de niye eleştireceğiz? Vicdanlı biri çıksın söylesin ya. Vicdanınız da mı kalmadı ya?